Herkese yeni bir Georgetown gününden merhabalar. Şimdi Chula Street bölgesine, Georgetown bölgesindeki Chula Street'e geldim yeniden. Bir motor kiralayıp adayı turlayacağız. Dün akşam buraları gezerken şans eseri hostum Münzir'le karşılaştık. Ondan sonra arabayla o beni aldı, bir yerlere falan gittik. Oraları tam çekemedim. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Motoru kiralayacağım. Şurada dün bir fiyat sormuştuk. Gidelim oraya bakalım. Ondan sonra size detaylarını anlatacağım. Adanın etrafını komple bir dolaşmış olacağız diye düşünüyorum bugün. Hadi bakalım gidelim. Dün şu Stardust buraya gelmiştik. Sormuştuk. Bakalım şimdi bir içeride. Şimdi motorumu kiraladım. 35 ringgit. O da aşağı yukarı 7,5 dolar yapıyor. 7,5 dolara kiraladık 24 saat. Bir de aldım. Yarın bir de teslim edeceğim. Şöyle bir motor. Fena değil. 125 cc Yamaha. 7,5 dolara bir gün kiralayacağız. 100 dolar, 100 ringgit depozito istedi. Depozito için nakitim yoktu. Pasaportu bıraktım. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi binelim gidelim bakalım. Evet, şimdi motosikletimle ilk durağım olan Yüzen Cami'ye geldim. Benim için birazcık <laughs> challenge'lı bir şey oldu. Bayağı zorlu oldu diyebilirim. Çünkü benim ilk motor deneyimim. Daha önce bir motor deneyimim olmamıştı. İlk defa motorla böyle bir yolculuk yapıyorum. O da birazcık böyle zorlu oldu. Sağdan soldan gelenleri yakalayabilmek birazcık zor oluyor motorla. Geldim, başardım. İnşallah sağ salim bütün adayı da gezeceğiz. Şimdi gidelim. Şu caminin içine girmeyi düşünmüyorum. Şimdi hızlıca gidelim. Plajlar bizi bekliyor. Şuradan bir fotoğraf alacağım sadece. Bir de namaz vakti zaten. Gidelim bir fotoğraf alalım. Ondan sonra yola devam. Balıkçı abilerimiz yakalamışlar karidesleri. Bu abimiz de satıyor burada.
Fisherman, fisherman.
Balıkçı abimiz yakalamış. Bu da tüccar abimiz satıyormuş. How many kilo?
Maybe two.
Not two.
27. They struck.
Blue.
Yes. Okay. Bu ni mat ha? Mat air lah.
Şuradan da şöyle bir görüntümüzü alalım. Balıkçı abilerimiz Türkiye hakkında bilgileri var. Yarısı Asya'da, yarısı Avrupa'da diyorlar. Videoyu dondurmuştum.
Böyle bir balıkçı bölgesi. Yolun kenarında şöyle bir tapınak gördüm. Dualar falan ediliyor. Aşağıda bir şeyler var. Bir durayım dedim. Ama aşağıya inip bakmayacağım. Yani burada normalde bir plaj gözüküyor. Plajda yüzerim diye düşündüm ama bayağı pis gözüküyor. O yüzden yola devam ediyorum. Batu Ferringhi Beach'teyim. Burası bayağı iyi gözüküyor. Bir şöyle bakacağım etrafta. Bir üstümü değiştirirsem şurada bir tuvalet falan var. Üstümü değiştirip bir denize atlamak istiyorum. Güzel gözüküyor. Fena gözükmüyor. Şöyle inelim bakalım aşağıya doğru. Çok kalabalık değil ama daha iyi aslında. Bir şurada üstümü değiştireyim. Ondan sonra geleyim suya atlayayım. Ortam fena değil. Batu Ferringhi'de bir tur bir denize girdim bakalım. Bayağı da sıcak su. Yani dışarının havasıyla suyun sıcaklığı aynı diyebilirim. Ama güzel. Şimdi birazcık burada güneşleneceğim. Buranın tadını çıkaracağım. Ondan sonra ilerleyen plajlara doğru devam edeceğiz. Saate bir bakayım ne kadar vaktimiz var. Hava kararmadan motoru bırakmak istiyorum. Gece sürüşü zor olabilir. Saat 2.30. Yaklaşık bir 3,5-4 saatim daha var. Bu 3,5-4 saatte de birkaç şelale göreceğim diye tahmin ediyorum. Bir de farklı plajlar da var. Bir 15-20 dakika burada takılır. Ondan sonra devam ederiz. Güzeldi. Ortam da güzeldi. Oraya gelinir. Daha uzun vakit geçirilir. Gerçekten Batu Ferringhi'yi beğendim. Şimdi Batu Ferringhi Iron Waterfall. Yani Batu Ferringhi Demir Şelalesi'ne geldim. Buraya şöyle bayağı ormanın içinde bir yerden geliyor. Motoru park ettim. Şuraya motoru park etmek için 2 ringit para istediler. Çinli bir çocuk geldi. Dedim 1 ringitim var. Tamam dedi. Köpekler var. Google yorumlarında da görmüştüm. Biraz tehlikeli diyorlar. Havlıyorlar ama bir şey yapmıyorlar. Bizim Türk köpeklerin yanında hiçbir şey yok köpekler. Şimdi gidelim. Şu şelaleyi de görelim. Bayağı iyi gözüküyordu. Nasıl bir şeymiş? Bakalım, sesi gürül gürül geliyor zaten. Hop, iguana mı? Kertenkele mi? Hop. Yürü koçum. Hop, atla. Uçuyor resmen.
Vallahi adamlar güzel yere tezgah kurmuşlar. Ama tezgahtan kastım yerleşmişler. Bizim Türkiye'de olsa burası işletme dolardı. O fotoğrafta gördüğüm yeri bulamıyorum ama ya. Fotoğrafta gördüğüm yer burası değildi. 100 metresi daha var. Burası değil. Şuradan bir yerden götürüyor. Bakalım bir. Ya Penang Adası'na bir hafta tam anlamıyla ayırmanız lazım. En azından öyle düşünüyorum. Penang Adası şu ana kadar Malezya'daki gezdiğim en iyi yer. Heh, şurada merdivenler var. Kaçırmışız o merdivenleri. Oo. Evet. Fotoğraflarda gördüğüm yer burasıymış. Su yine az ama görüntü daha güzel. Bayağı iyi. Herhangi bir giriş ücreti hiçbir şey yok buraya. Sadece 1 ringgit otopark için verdim. Şimdi Teluk Bahang'a geldim. Burada aslında çok da yapılacak bir şey yokmuş. Şöyle bir balıkçı bölgesi var. Yine baktığınız zaman güzel gözüküyor tabii ki ama burası aynı zamanda Ulusal Milli Park'ın da girişi 50 ringgit dediler. Ben oraya girmeyeceğim ki zaten saat 4 oldu. Anca adanın etrafını dolanabilirim. Şimdi bir de şu büyük iskele var. O iskelenin oraya bakalım birlikte. Birçok Avrupalı turist de var. Onlar da yine kimisi taksi kullanıyor, kimisi motor kiralamış. Bu bölgelerde azımsanmayacak kadar Avrupalı turist de var. Tabii burası Tayland'a yakın. Tayland'ın yanında buradaki turist sayısı bir hayli az ama yine de var yani turist. Kimisi de Tayland'dan vize run için geliyor. Yani bir aylık vize süresini dolduran ya da 2 aya uzatan, sonrasında ülkeye gir çık yapması gerekenler de yine Penang'a gelebiliyor. Langkawi adası var hemen yakında. Orası da bayağı turistik. Orayı ben bir sonraki Malezya gelişime bıraktım açıkçası.
Orası da bayağı turistik. Oraya da geliyorlar fazlasıyla. Orası Penang'dan plaj anlamında biraz daha ileride galiba. Öyle tahmin ediyorum. Gitmedim ama öyle duydum. Şimdi burada balıkçı kasabası gibi olmasından dolayı fazlasıyla kedi de görebilirsiniz. Tombul tombul kediler etrafta. O yoğun, bayağı yoğun bir balık kokusu geldi. Şimdi göle doğru ilerleyeceğiz. Burada bir göl var. Oraya doğru ilerleyeceğiz. Bayağı sıcak hava. Bir şeyler içmek istedim. Bir tane Coca-Cola aldım. Şöyle. Sadece 3 ringgit, o da 18-19 lira. Yani turistik bir yerde, bayağı turistik bir yerde sadece 3 ringgit'e Coca-Cola alıp içebiliyorsunuz. Malezya'nın en sevdiğim yanlarından birisi de bu. İnsanları geçirelim diye bir kaygıları yok. 3 ringgit'e geldim en turistik yerden, Milli Park'ın girişinden kolamı aldım. Şimdi onu içip yola devam edeceğim. Şimdi Teluk Bahang Gölü'ne geldim. Etraf böyle tellerle çevrilmiş her yer. Adanın bu tarafları bayağı bir sakinleşmeye başladı. Adanın bu tarafı daha güzel diyebilirim. Şöyle gidiyoruz bakalım.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how.
Şimdi o dediğim şelaleye geldik ama orayı göstermeyeceğim. Hemen yan tarafımda görüyorum, motorun üstündeyim şu an ama orada 3-4 tane abla, bir tane abi banyo yapıyorlar, duş alıyorlar. O yüzden orayı göstermeyeceğim. Zaten küçük bir yer, çok büyük değil. İlerideki görülecek yerlere doğru ilerleyelim şimdi hep birlikte. Yolda ilerlerken şöyle bir tabela gördüm. Sanırım burada bir şelale var. Hemen şurada yakında bir yerde. Sesi geliyor zaten böyle ufaktan gürül gürül. Gidelim bakalım bir. Orada yüzülebiliyor da sanırsam. Eğer yüzülebiliyorsa bir yüzmek istiyorum şelalede. Birkaç tane çocuğu burada durup ileri giderken, içeri doğru ilerlerken gördüm. O yüzden ilgimi çekti. Yoksa burayı es geçebilirdim yani. Çünkü burayı eklememiştim ben haritama.
Oo, içerisi şimdiden harika gözüküyor. Şuraya bakar mısınız ya? Mükemmel gözüküyor ya. Ağaçlardan gökyüzü gözükmüyor neredeyse. Oo, orada birileri var. Hemen oraya doğru gidelim. Nereden gideceğiz ama? Burası kapalı. Büyük ihtimal şuradan gidiliyor. Mangal mı yapıyorlar? Ateş mateş yakılmış oralarda da. Evet, ulaştık. Mekan bayağı güzel gözüküyor. Şimdi şurada ufaktan bir gireceğim suya. Su bayağı soğuk. Çok da temiz olduğu da söylenemez. Bayağı insan girdiği için kirlenmiş. Şimdi buranın da keyfini çıkardığımıza göre birazcık devam edelim. Sırada neresi var? Büyük ihtimal sanat sokağına, murallara gidiyoruz. Bakalım yolda başka bir şey görürsek onları da göstereceğim size. Devam ediyoruz. Şimdi bu meşhur balık pilavı sokak sanatına geldim. Şu an karşıda görüyorsunuz. Burası bu turdaki son durağım olacak. Adanın kaldığım yere göre en uzak noktasındayım şu an. Bundan sonra görülecek çok bir şey yok. Birkaç tane de değil. Bir tane plaj var. Orası da çok önemli bir plaj değil. Orayı atlayacağım çünkü görüyorsunuz gün batmak üzere. Mükemmel de bir manzara var. Şimdi burada birkaç fotoğraf çekip ondan sonra yoluma devam edeceğim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.